Tamam.
Evet, Gölcük Belediye Başkanlığı Fen İşleri Müdürlüğü'nün aşınma asfalt alımında firmalarımızın ikinci tekliflerini rica ediyoruz. Evet, Nursel Asfalt Limited şirketinin teklifini açtık. 251 bin Türk lirası teklif etmişler. Özaslan İnşaat Asfalt. Özaslan, Ahmet Özaslan Asfalt da 257 bin lira teklif etmişler. Hayırlı uğurlu olsun. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yaklaşık maliyet.
Yaklaşık maliyetimizi de söyleyelim. Yaklaşık maliyetimiz 250 bin lira olarak tespit edilmiş. Böylece bu oturumu da kapatıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.